Safiye. Nazif abi. Abi. Abim. Gel. İstediklerini kopardılar değil mi abi? Yoksa bırakmazlardı ki seni. Gel abi. Gel. Gel şöyle. Gel. Gel yat. Abim yanıyorsun sen. Dur.
Geldi mi seninki?
Yatsı var Faruk. İyi değil Nazif abi.
Beter olsun. Ellerine sağlık Serdar'ın.
Nazif abinin oğlunun da ellerine sağlık Faruk. Biraz kesmiştin sesini. Arayayım mı gene Mahir'i?
Hadi lan.
Dur abi. Geldim. Geldim. Dayan biraz.
Anne.
Kuzum sen uyumadın mı?
Anne nerede kaldın? Öldüm meraktan. Neden çağırmışlar? Görebildin mi babamı?
İyi iyi gördüm. Yasak kalkmış, baban istemiş görüşmeyi. Hepinize selam etti. Hadi yat artık, sabah konuşuruz güzel kızım.
Anne beni bilmiyor musun? Sabaha kadar uyuyamam ben şimdi. Neler anlattı babam? Sordu mu bize?
Çok iyi, çok özlemiş sizi. Hadi, hadi kızım.
Anne? Neyin var senin? Anne? İyi değilsin sen. Annem. Nazif yok karşında. Bir şey olmuş sana. Gittiğin gibi değilsin. Saklama benden ne olur. Kötü mü davrandılar sana hapishanede?
Bu yaşımda kocamdan bile bir fiske yememişken yarı yaşımdaki bir gardiyan tokat attı bana. Çok ağrıma gitti İlknur.
Ah, elleri kırılsın. Güzel annem. Babam. Ona da bir şey yapmışlar mı?
İyi değildi. Bana hep beni affet dedi durdu. Üsteleyince de sana iyi koca olamadım. Çocuklarımı babasız bıraktım dedi. Ne yaptılar ona bilmiyorum ama Nazif'im iyi değildi.
Devletin hapishanesinde nasıl olur böyle bir şey? Ne hakları var o heriflerin?
Şşt, sessiz ol kızım. Demeyeceğiz bir şey kimseye.
Ne demek saklamak? Bilakis söyleyeceğim abime gitsin hesap sorsun. O adamlar kim anne? Ne hakla sana el kaldırıyorlar?
Bak ben evimize geldim kızım. Kanlı canlı karşındayım.
Yok anne duramam ben. Abime söylemem lazım.
İlknur. Ey şu burnunu da bir dinle. Bana ne olduğunun ehemmiyeti yok. Baban orada. Ya ona bir şey yaparlarsa? Ya Nazif içeride bunlara dayanamazsa? Tehdit ettiler beni. Hele burada olanları bir anlat. Kocan ölür dediler.
Ağzımızı kapayacağız. Ne Mahir'e ne başkasına bir şey demeyeceğiz. Bana bak İlknur, hiç şakam yok. Eğer bir söyle, sana sütümü helal etmem.